Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Melon Sandbox'un yeni güncellemesine bakacağız. Yani e, evet yükleniyor. Şöyle kafa dönüyor. Şuradan play basalım hemen. Şuradan Endless diye basalım. Şehir demek. Endless ne demek bilmiyorum. Din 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 din. Loading yükleniyor demek. Evet, ilk önce hmm, karakter olarak bir şey eklenmedi. İlk önce asalardan eklendi. Testere zaten vardı. Yok arkadaşlar, vardı, kaldırıldı, yine oyuna eklendi galiba. Ee, bir tane asa koydum mesela. Mesela arkadaşlar bunu koydum. Durun durun. Bu hayalet şeyi. Hop. İşte hayalet işte içine girebiliyor bazı insanların. İçine girince de kendi kendine hareket ediyor. Ellemiyorum şu an. Gözleri beyaz oluyor. Herobrine. Neyse, bu uzay uçsun. Yıldızları. Evet. Bu böyle. Bir de eşyalar oluyor. Diğer asalara geçelim. Yani mesela arkadaşlar, yani diken asası diken yapar. Bu asalar yerde de işe yarıyor. Bakın şu an ayağı kanıyor. Pat pat pat. Mesela bir sürü diken çıkardım yerde. Pat.
Ben bu videoyu iPhone'dan da çekebilirdim. iPhone telefon da vardı ama e, iPhone'da Mobizen yok. Mobizen yani yok. Mobizen'de yani durdurabiliyorsun şeyi. Şu şeyden işte bir şey var ya. Arkadaşlar M işareti şöyle. Ona tıklayınca işte bir şeyler açılıyor. Şey tıkladım. Gördüğünüz gibi tıklayınca geri kapanıyor. Melonun üstü bakın yani şurada bir şey var. M işareti. Neyse. Ee, diğer asamıza geçelim. Hayalet asamızı gösterdik. Ve Spike asamızı gösterdik. Yıldız asamız var. Böyle vurunca pat. O zaman bunu gönderelim. Bu yıldız olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, yıldız olma asası var demiştim. Bu da e, yapışkan asası. Bak. Yapıştırıcı asa bu. Bakın. Bak çekiyorum. Arkadaşlar çekiyorum, çıkmıyor. Bak zor çıktı. Zor çıkıyor. Bakın koptu hatta. Mod değil arkadaşlar. Mod böyle şeyler yapamaz zaten. Neyse. Diğer asamıza geçelim. Click Stop. Yep. Kaygan asa. Kaygan yapar. Ee,
Merhaba Ali Kemal.
arkadaşlar bakın şu an ellemiyorum, gidiyor. Kaygan asası. Şöyle. Bakın bir şey deneyeceğim. Girdi mi? Çok iyi, çok iyi. Heh. Mesela yer. Yere, yere kaygan yapıyor mu? Reklam. Arkadaşlar ne oluyor?
Gökten bir kuş düştü. Az önce arkadaşlar gökten bir şey melon düştü. Uzaya attım. Ee, bu arkadaşlar balon yapıyor. Pat. Ee, bakın uçuyor. Şişti hatta şeyde. Bu mutasyon asası. Pat. Biraz daha mutasyon yaparım. Pat. Pat pat. Bir sürü mutasyon olsun. O, o bu biraz fazla oldu sanki. O zaman balon yapalım. Oyunum kasıyor. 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 Bu da süpürüyor. Her şeyi. Mesela şöyle göstereyim. Bakın süpürüyor. Ben bu süpürmüyor muydu? Arkadaşlar dur bir, bir daha deneyelim. Arkadaşım bana söylemişti. Bir sürü seçenek olsana. Ana bak bu kirlenme asası. Kirden ölüyor. Ya da böcekler yiyor. Ay. Hayır o öyle kir yapma işte. Amerikan hareketi arkadaşlar. Bu sırada bu videoyu izleyen Amerikanlar. Dın dın. Arkadaşlar bu da ıı, tek bir asa kaldı. Bütün asalardan koruyor. Ee, bakın. Şöyle göstereyim. Mesela bir, a, yani hayalet asası. Bakın ama.
Bakın bunu şey yapamıyor çünkü bütün asalardan koruyor bu. Mesela şöyle örnek vereyim. Hmm, şöyle yap. Şöyle yaptık. Bunu yapınca gidiyor. Yapışkanlığı. Mesela şöyle şunu hı. Dikenli yaptım. Sonra da bunu yapınca gidiyor. Öyle yani. Bu da bir arkadaşlar. Bu Melon Playground arkadaşlar bir de artık iki tane şey olabiliyor derken reklam. Evet arkadaşlar. İşte artık yani uzaktan şey yapabiliyor. Neyse. Ben şu M şeyini vuracağım. Hop, vuramadım birinci de. İkinci de vurdum. Biraz uzaklaştıralım. Çok oldu ya sanki. Pat vurdum. Biraz daha uzaklaştıralım. Pat. Vurdum. Biraz daha. Pat. Yok yok. Bu melondan olsa olsa çöpçü olur. Neyse arkadaşlar. Bir de e, artık yani yaklaştırınca giyiyorlar. Bir de artık iki tane şeylerini alabiliyorlar sıkıntı yaşamadan. Bakın içinden geçebiliyor. Yani birine de şey bir tane melon koydum. Böyle yani melona da şey oluyor silah. Not falan diye yani göstereyim diye. Yani şey yapmıyorum bunları. Yani efekt yapmıyorum. Evet. Dragon Fruit. Onun dışında karakterlerde bir şey yok. Pot. Arkadaşlar aslında bu tomatın tomatonun tomatonun şey olduğunu biliyor muydunuz? Pot. Onun işi bitti. Kendimi kaptırmışım. Her şeyi sileceğim. Clear everything. Yani bir de arkadaşlar bir sıra şöyle koydum. E, neyi almak istersin diye fotoğrafı çıkıyor buradan. Mesela ben kılıç diyorum. Kılıç geliyor. Kılıcı attım. Bıçak dedim. Bıçak geliyor. Böyle.
Arkadaşlar mod falan derseniz bir mod böyle bir şey yapamaz. Zaten biliyorsunuzdur böyle güncellemenin geldiğini. Üf, adamın kafası koptu. Şu an adamın kafasını döndürüyor. Oğlum adam e, bıçağı tutuyor. Bıçak değil de sword. Kılıç yani, kılıcı. Verelim ama. Adam koptu. Bir sürü seçenek olsa. Adam. Neyse arkadaşlar öyleydi işte. Değil mi? Of. Melon Playground. Bence en iyi Melon Playground kanalı Xnox. Yok yok, teşekkürler. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitsin artık. Bay bay.